Savaş, müsaadenle ben bu arkadaşla biraz sohbet etmek istiyorum.
Tabii Alper. Zaten benim de biraz işim var. Sonra görüşürüz.
Saffet sen misin?
Evet benim.
Seninle biraz sohbet edeceğiz. Aklıma takılan birkaç şey var.
Buyur beyim, dinliyorum. Ben de sıkılmıştım zaten.
Bundan önce 7 kez hapse girmişsin. Şimdi başka bir olay yüzünden gözaltındasın. Sorularıma eksiksiz ve doğru cevap verirsen cezanın hafiflemesini sağlayabilirim. Bu arada rahat ol. Benim merak ettiğim dava zaman aşımına uğradı. Şimdi konuş bakalım. Yıllar önce 12 yaşındaki bir kız çocuğunu zorla kaçırmaya yeltendin mi?
Hatırlayamadım.
Hafızanı biraz zorlasan iyi edersin.
Aslında böyle bir olay olmuştu.
Oldu değil mi?
Gerçekten zaman aşımına uğramış mı o dava?
O küçücük bir kızdı. Daha 12 yaşındaydı. Geber adi herif. Hayvan! Şerefsiz! Gerizekalı! Ne istedin ondan? Öküz! Ne istedin söylesene!
Bir adam tuttu bizi. Kaçırmamızı o istedi bizden.
Konuş. Ne dedin az önce? Hangi adamdan bahsediyorsun? İsmini ver bana, ismini!
Hatırlamıyorum. Kısa boylu bir adamdı.
İyi düşün.
Savcım, üzerinden uzun zaman geçti. Net olarak hatırlayamıyorum gerçekten. Yıllar önce herhalde bir arkadaşının kızıydı.
İsmini söyle. Kimdi o adam?
İsmi Celal. Yok yok. Celil. Evet evet. Kahya Celil istedi o küçük kızı kaçırmamızı.
Celil Kahya mı?
Evet, bize para verdi. Kızı kaçırıp yok edecektik. Ama yapamadık. Elimizden kaçırdık o küçük kızı.
Emin misin?
Evet, yemin ederim doğruyu söylüyorum. Kahya Celil istedi küçük kızı kaçırmamızı.
Bu adam mı emir verdi size?
Evet, evet. Kahya Celil. Bu o işte.